Hocam yine gelen sorulardan bir tanesi e, borç veriyorum diyerek karşı tarafa zekat verilebilir mi? Karşı tarafı rencide etmemek adına.
Yani şöyle ki sizin ihtiyacınız var, zekata elverişlisiniz, zekat alabilirsiniz. Benden borç talep ediyorsunuz.
Hı hı.
Ben de size zekat vermek istiyorum ama zekat desem rencide olacaksınız ya da almayacaksınız ama ciddi anlamda bir sıkıntıya maruz kaldınız. Ben size almama gayesiyle ama bunu da dillendirmeyerek borç diyerek size veriyorum.
Hı hı.
Ama kalbimde zekatıma niyet ediyorum. Siz onu zaten ödeyemeyeceksiniz ya da ödeyecek olsanız bile ben o gün zaten onu almayacağım.
Evet.
Bu niyetle zekat verilebilir mi? E, kitaplarımızda özellikle İbn Abidin Rahimullah e, haşiyesinde bu konuyu ele alıyor ve bu konuda bazı ihtilaflardan da bahsediyor. Çünkü e, kişinin zimmetinde bir malı aidiyet olarak ona intikal ettirmek zekatın olmazsa olmaz olan şartlarındandır.
Evet.
Yani temlik. Peki kişi bunu kabul etmediği halde siz ona onu mülk olarak verebiliyor musunuz? Hı. Çünkü karşı taraf onu mülk olarak kabul etmiyor. Ben bunu borç olarak aldım diyor.
Borç olarak.
Ee, burada sizin böyle bir niyetiniz e, olabilir mi? Bu konuda bir görüşe göre bu olmayacağı. Çünkü karşı taraf bunu temellük etmemiştir, mülk olarak almamıştır, ariye olarak almıştır, karz olarak almıştır. Dolayısıyla bu zekat hesabı olarak düşürülemez, zekat kabul edilmez deniyor. Ama diğer bir görüş ki İbn Abidin bunun daha tercih edileceği bir görüş, sahih olan bir görüş olduğunu ifade ediyor. E, istihsan yaparak burada kişi onu verirken temliki kastediyor ve almama gayesiyle veriyor. E, dolayısıyla o kişiyi belki rencide olmasın diye bu ifadeyi kullanıyor ama şöyle değil. Ben bunu borç olarak verdim, öderse alırım, ödemezse zekatıma sayarım değil.
Değil.
Burası önemli.
En başta.
Baştan da verirken zekat olarak niyet ediyor ve veriyor. Bu niyetini karşı tarafın bilmesine gerek yok. Ona karz demesi e, muhtemet olan, yani kendisine itimat edilen görüşe göre caiz olduğunu İbn Abidin Rahimullah haşiyesinde ifade ettiği için biz de bu fetvayı naklediyoruz. E, kişileri rencide etmemek adına bu tarzda bir durum söz konusu olursa kişi dediğimiz niyetle, yani öderse alırım, ödemezse zekatıma niyet ederim değil, hiçbir zaman almayacağım ve zekat olarak veriyorum niyetiyle bu kişiye bu meblağı verebilir diyoruz.